Mercedes A180 arkadaşlar. Abi kaç modeldi?
2020.
2020 model. Biz anahtarımızı bitirdik. Şöyle kilitlemesini, açmasını göstereyim. Çalıştırmasını da gösterelim. Evet. Vallahi çok yakıştı be. Abi ne diyorsun?
Çok güzel oldu. Eline sağlık.
Vallahi şöyle eskisini de böyle bir yan yana tutalım. Şöyle bizim uygulama yapmadan önceki hali arkadaşlar. Fabrikasyonun orijinal anahtarı. Bu da bizim yaptığımız. Vallahi abi şöyle sen de bir bak bakalım. Elde durması, kalitesi, tuşlarına bas abi.
Çok güzel.
Özellikle tuş hissiyatına bak. Güzel günlerde kullan abi.
Teşekkür ederiz. Eline sağlık.